Azerbaycan Hava Yolları'na ait Bakü-Grozni seferini yapan yolcu uçağı Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında düştü. Uçakta yetmiş iki kişinin bulunduğu yirmi beş kişinin kurtarıldığı belirtildi. Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakü-Grozni seferini yapan Azerbaycan Hava Yolları'na ait Embraer yüz doksan tipi yolcu uçağı Aktau şehri yakınlarında düştü. Uçak düştükten sonra alev aldı. Olay yerine Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı elli iki personel ve on bir araç sevk edildi. Kurtarma ekipleri yangına müdahale etti. Kazakistan Sağlık Bakanlığı ise altı kişinin kurtarıldığını duyurdu. Azerbaycan Hava Yolları'ndan yapılan açıklamada uçakta altmış yedi yolcu ve beş mürettebat bulunduğu belirtildi.
Еба, кит там.
Grozni Havalimanı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakü'den havalanan uçak sis nedeniyle Mahaçkale'ye, daha sonra Kazakistan'ın Aktau kentine yönlendirildi. Uçağın düşmeden önce Hazar Denizi üzerinde acil durum sinyali gönderdiği öğrenildi. Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada uçakta otuz yedi Azerbaycan, altı Kazakistan, üç Kırgızistan ve on altı Rusya vatandaşının bulunduğu bildirildi.
Самолет упал. Чё, куда я?
Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги.
Да, нет, не Сиди, пусть сидит.
Подожди, сиди, сиди.
Вот люди упали. Самолет разбился. Прикинь, как этим самолет.
Тездет, тездет, тездет.
Бля, самолеттің басы жоқ.